Ee, merhaba, ben Doktor Başar Kaya, plastik, rekonstrüktif ve estetik cerrahi uzmanıyım. Şimdi bu videoları üst üste çekiyoruz ve konsept hakkında bir fikrim yok. Sadece e, bana daha önceden paylaşılan gruplarda WhatsApp'ta yazılmış ama hiç bakmadım, bakacak zamanım yok. Beni tanıyanlar biliyor çok ilgilenmediğimi telefonumla. O yüzden şöyle bir şey var. Benim en sevdiğim ameliyatı bulacaklarını iddia ediyorlar. Bunu da o mu bu mu diye sorarak yapacağız. Bakalım hangisi çıkacak.
Evet hocam, bulacağız. Hadi bakalım. Burun estetiği mi, göz kapağı estetiği mi?
Göz kapağı.
Göz kapağı estetiği mi, badem göz estetiği mi?
Göz kapağı.
Göz kapağı estetiği mi, bişektomi mi?
Göz kapağı.
Göz kapağı estetiği mi, lip lift mi?
Göz kapağı.
Göz kapağı estetiği mi, kepçe kulak mı?
Göz kapağı.
Göz kapağı estetiği mi, meme büyütme mi?
Meme büyütmeyi seviyorum, evet.
Meme büyütme mi, meme dikleştirme mi?
Meme büyütme.
Meme büyütme mi, meme küçültme mi?
Meme büyütme.
Meme büyütme mi, jinekomasti mi?
Ve meme büyütme. Erkeklerden daha iyi kadınları ameliyat etmek.
Meme büyütme mi, karın germe mi?
Meme büyütme.
Meme büyütme mi, liposuction mı?
İkisi de diye cevap veremiyorum galiba.
Maalesef.
Peki meme büyütme.
Meme büyütme mi, uyluk germe mi?
Meme büyütme.
Meme büyütme mi, lipödem mi?
Lipödem.
Lipödem mi, B B L mi?
Lipödem.
Lipödem mi, kol germe mi?
Lipödem.
O zaman hocam yapmaktan en keyif aldığınız ameliyat lipödem olarak çıktı.
O zaman sıralayayım. Lipödem, meme büyütme, göz kapağı. Çünkü lipödem sağlık amaçlı estetik sonuçları da olan bir ameliyat. Biraz da herhalde ben ondan seviyor çıktım. Meme büyütme kısa, etkili ve gerçekten göz doldurur bir ameliyat. Göz kapağı fonksiyonel, hemen hemen herkese lazım olan, özellikle kırk kırk beşli yaşlardan sonra ve basit bir ameliyat ve herkes kolaylıkla yaptırabilir. Güzel sıralama. Doğru. Doğruya yakın. E, ilk üçü, üçünden üçü de çıksa üzülmezdim.
Evet, teşekkür ediyoruz hocam.
Teşekkür. Ben teşekkür ederim. Sağ olun.